Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Gene bugün define işareti, çözümü, tespitleri, alan tarama nasıl kullanılır? Şimdi burada işaretlere başlıyoruz. Gördünüz mü? Mükemmel bir işaret yapılmış. İçerisi oyma sunak. Bakın net belli. Buraya, şurada bir tane küçük oyma var. Büyükten küçüğe geldik bu tarafta. Burada ne var şimdi arkadaşlar? Burada bir mezar odası var. Sunaklar neydi? Mezar odasını verir. Bakın şurada da bir kafa var. Şöyle net olarak kafa da karşıda. Bakın net olarak kafa orada. Gördüğünüz gibi kafa net olarak orada. Mükemmel bir yer. Şuraya bakın kesmelere. Burası öyle. Buradan gelelim. Şu karşıda bir ayı vardı. Ve onun burada mezar odası var arkadaşlar. Şimdi gelelim. Odaları da göstereceğim. Oradan buranın arası. Burayı gelmiş arkadaşlar, mükemmel bir hediye yapılmış. Başkan burayı bak, görüyor musun? Bak. Kasayı görüyor musunuz? Bak burada bir kasa yapılmış arkadaşlar. Bu mezar odasının ne diyorlar? Adak parası bu.
Evet, doğru.
Bak burada da bir koltuk gibi kesilmiş şurası. Bakın şurada da bir V olmuş. V kesilmiş. Burada da odalar var. Burada iki tane mezar odası var arkadaşlar. Bir bölümde burada zirve bir alan tarama. Bir orada verdi. Bir de orada verdi arkadaşlar. Mükemmel işlem yapılmış. Bak çıkalım şöyle gelelim. Bakın. Bak şu kafaya bak. Bak. Adam burayı nasıl kasa yapmış. Görüyor musun başına?
Evet, çok güzel.
Bunu biz gösterdiğimiz zaman böyle şeyleri adamlar, şu kesmeyi de göster. Bakın. İnsan eliyle kesilmiş kayayı görüyorsunuz. Bak bu buraya yapıştırılmış. Kafa gibi çıkarılmış. Nereye bakıyor bunlar? Mezara bakıyor.
Evet.
Burada mezarın adak parası bu.
Doğru doğru.
Sunum yapılan paralar. Orada murçla zaten burada mezarı gösteriyor. Bak mükemmel. Burada da kesme var bak. Görüyorsunuz kesmeleri. Yani biz işaretlerle konuşuruz. Bak şuradaki bu doğaya aykırı. Bakın şöyle bakın. Görüyor musunuz? Şurayı. Öyle. Bak şimdi daha bir hayvan figürü göstereceğim. Çok bir zengin bölge burası. Mükemmel bir işaret. Onun kafasına daha zirve bir getirdi. Kafasına koyacağım onu zirve biri, değil mi?
Evet.
Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Biraz da güneş vuruyor. Tam doğu olduğu için net olarak burayı vuruyor. Karşıda gördüğünüz gibi bir hayvan figürü yapılmış. Bak kafa kısmı aşağıdan burayı böyle dikilmiş. Burada bu nöbetçilik yapıyor. Burada ne diyor burada? Ben burada nöbetçilik yapıyorum diyor. Bak şöyle bakın. Görüyor musunuz? Tam net olarak burada burun, her şey burada. Ne diyor? Ben buradayım. Zirve adamı diyor. Yukarı tarafından zirve alan tarama, yukarı tarafından şuradan aşağı indiğimizde şu hayvan figürü böyle bakıyor ya. Bak böyle baktığı yerin şuradaki kafayı görüyor musunuz? Bakın. Kafa. Burada da bir burun yapılmış. Bakın burun net olarak belli. Burada nereye bakıyor arkadaşlar? Bu aşağı bakıyor. Bakın. Biri aşağıyı sanki kurcalamış. Şöyle.
Gördüğünüz gibi şurada bak içeride kesme var. Şu kafa şöyle buradan net olarak burada. Şu kafa burada. İçeride gidiş oda buradan. İçeriye bakın oda gidiyor belli. Burayı doldurulmuş toprak. Biri burayı kurdalamış ama. Ya hayvan kurdalamış ya insan.
Evet.
Neyse şöyle bakalım. Bu burada güneş vuruyor tam. Kafa burun. Şu aşağı inen burun net olarak burada. Gördüğünüz gibi o da aşağıya girişin burada olduğunu söylüyor. Buradaki bak içeri burayı da kırmışlar ya.
Evet.
Biri bence kurcalamış orayı değil mi?
Evet. Hı hı.
Kurcalamış ama tam içerideki oyukları falan anlayamamış, bırakmış. Bu burun aslında bir tuzak gibi yapılmış. İçeri oyarsan çökme yapar, altında kalırsan ha şurayı da kırmış.
Tamam. Bırakın bak.
Orayı da kırmış, doğru. Bak hayvan figürü işaretin olduğu yeri niye kırmış acaba? Orada ya bir işaret vardı. O yüzden diyorum arkadaşlar, işaretleri kırmayın.
O bile bilmediği için kırmış.
Yani bir işareti kırarsak şu figürü bir daha geri getiremeyiz. Yani bu bir miras. Kültür Bakanlığı yani böyle işaretlere saygı duyacaksın. Anladın mı?
Aynen.
Bunlar çünkü adam bunu yapmış 1600 yıl önce yapmış.
Doğru. İşaret dursun tabii ki.
Bunu kırınca eline ne geçiyor? Bir şey geçmiyor. Yani tarihe sahip çıkalım değil mi? Evet. Burada böyle. Bir de şimdi zirve bir oradan geldi. Burada bir hediye gösterdi değil mi başkan?
Evet.
Bak şu hediyeyi göster. Al. Bak. Bak. Yumurta mı bu?
Evet.
Şu hayvanın yumurtası değil mi?
Evet.
Bak.
Yumurtayı al git diyor.
Yumurtayı al git, hediyeyi al git diyor ya.
Evet.
Bu hediye arkadaşlar bak yapıştırmış.
Yani.
Bu hediye zirve bir alan tarama arkadaşlar. Üstte boşluk değerli veriyor. Bir de bunu da bulduk değil mi bunda?
Evet.
Bunu da bulduk. Bu bir hayvan kafası ama başkan gel burayı bak.
Tabii ki.
Yumurta bak at kafası.
Ay.
Gördün mü? At kafası bu.
Evet. Var.
Bu at kafasının burada yumurtasını yapmışlar arkadaşlar. Normalde atın yumurtası olmaz ama burayı koymuşlar ki şu hayvan belki de bir şu hayvan var ya bak şu kafa. Kaplumbağa gibi olan.
Evet.
Onun yumurtası bu.
Olabilir.
Yani bu müjdeyi orayı koymuşlar. İçeri giriş o da orada. Net olarak burada arkadaşlar bak görüyorsunuz. Bakın net burada. Zirve bir alan tarama arkadaşlar. İkinci parti pazartesi mi?
Pazartesi
Pazartesinden sonra gelecek arkadaşlar.
siparişlerimizi pazartesi sonra verelim arkadaşlar, arayalım.
Evet. Pazartesinden sonra gelelim. Arkadaşlar buradaki tüp görüyorsunuz. Buradaki karışım yukarı doğru vuruyor. Yukarı doğru vurduğu zaman ne oluyor? Bu manyetik alan da algılıyor. Şurayı da isterseniz size bağlı. Bakın.
Buraya altın koyabiliyorsunuz. Burada da bir boş hazne var.
Evet.
Boş hazne. Burada zaten biz bütün karışımları burada koyduk. Burayı koyma sebebim, buraya altın koyabiliyorsunuz. Burada diyelim bir değerli verdi değil mi şimdi? Değerli verdi. Kafanız rahat etmesi için mesela şu kayada, şu kayadan bir parça kırıyorsunuz değil mi şöyle?
Ufak parça. Evet.
Ufak parça. Aynı ama şu şeye de aynı.
İkisine de aynı.
İkisine de eşit miktarda kırıyorsunuz. Bunu böyle içine koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz ve geliyorsunuz. Burada eğer hala değerli vermiyorsa burada o parçayı koyduktan sonra anlar, orada o zaman mineral vardır değil mi başka?
Evet, evet doğru.
Şimdi ama hala değerli veriyorsa anla ki burada değerli var.
Değerli var.
Şimdi bak sadece şurada şimdi şöyle mesela burada diyelim bahçende bir kazı yapıyorum. Bir şey unuttun değil mi? Şöyle toprağa göster şurayı. Biraz geniş yap geri. Şimdi mesela burada toprakta. Toprakta da aynı.
Evet.
Ama hemen anında yapacaksın. Güneş görmeyecek, kurumayacak, nemli olacak.
Nasıl hemen ki hızlı yapacak ya.
Toprak alttan çıktı yani. Toprak alttan çıktı. Hemen ne yapıyorsun? Aynı gramajda iki hazneye koyuyorsun. Mineral varsa toprakta, tabii bir kayada çıkıyorsa o kayadan da hemen bir parça kıracaksın aynı.
Evet.
Haznelere koyuyorsun, kapatıyorsun hemen. Kapattıktan sonra arkadaşlar kapattın ya. Hemen tekrar ileriden geliyorsun, tazeliyorsun. Ama bak buraya geliyor hemen bak bak.
He.
Bak bak bak.
<laughs>
Burayı geliyor, tazeliyorsun. Mesela gidiyoruz bak üstüne geldik şimdi bunun. Ne oldu? Bak burada şey var. Başka.
Evet, hediye var ya orada.
Burada hediye var. Ama çıktı mı ne oluyor? Açıyor. Ama şimdi o kazılan yerden, bahçende kazılan yerden bir numune alıp burayı iki hazneye koyduğun zaman toprak, orada mineral varsa o kazdığın yerde toprakta bizim bu koyduğumuz karışımlar buradaki mineralli toprağa ne oluyor minerale? Birbirine vuruyor, atom karışımı yapıyor ve orada minerali yok ediyor.
Aynen doğru.
O yüzden bu cihaz çok önemli bir cihaz. Bu bilgileri sizler için paylaşıyorum. Bu zirve bir arkadaşlar içindeki karışımlar, minerali bu yaptığımız sistemle yok ettik.
Evet doğru.
Şimdi bir örneğini göstereceğim. Pointer ötecek. Zirve bir orada çarpı yapmayacak. Bak arkadaşlar bir daha tutuyorum şimdi. Bakın ne yaptı? Bu yana. Üstüne geldim. Yumurta değil mi başkan?
Evet.
Göster yumurtayı göster. Bak yumurta. Çıktım. Açtı. Yaptı. Tekrar değil mi?
Evet.
Gördün mü? Nasıl? Şu yumurtayı açacağım mı hediyeyi?
Çok güzel. Ne yapacağım başkan?
Hı? Bunu da zirve biri de böyle tanıtmış olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim. Oraya bir gidelim mi? Al gel. Al gel.
Gidelim, gidelim.
Şöyle al gel. Kaya buradaydı değil mi?
Evet.
Getir. Ben burada cihaz kötülemeyeceğim ama değil mi?
Yok ya, kötülemek değil oğlum.
Benim cihaz kötülemeyeceğim. Bak şu kaya mineralli kaya. Getir piyonteri.
Şimdi arkadaşlar ben cihaz kötülemiyorum.
Aç onu, aç onu.
Bu cihazı ben kullanıyorum, bu pointeri, değil mi?
Evet.
Bak bu gördüğünüz kaya yüksek lavlardan oluşan, yani o zamanki lavlar fışkırmasıyla külden oluşan bir burada bu mineralli.
Topraktan, evet. Doğru.
Bu mineralli. En az tarihi de bu kayanın 10.000 yıllık var.
Belki
10.000 yıl önce burada bir o yanardağ uyanmış, patlamış. O da dağlardan gelen minerallerle, lavlarla oluşan bir oluşum bu.
doğru.
Şimdi baktığımızda burayı ben şunu açıyorum değil mi? Bak bunu açtım. Dur. Niye açılmıyor?
Ayarını yap.
Heh, bunu açtık değil mi? Şu kayayı da göster bana. Öyle şey durma. Bak burada toprak ayarı da yapalım. Yaptık. Heh, bakalım. Bak, bu kaya da ötmüyor şimdi. Görüyor musunuz? Bak. Şimdi baktığımızda bu tecrübeleri size neden gösteriyorum? Bunları ben size öğretiyorum ki biz arkeolog adamız. Bunun eğitimini aldık yıllarca.
Doğru.
Size bu bilgileri paylaşıyorum. Bunlar parayla alınacak bilgiler değil. Şimdi şuradan kayayı aldım ben değil mi? Bakın. Bak kayayı. Bu kayada ötüyorum bu cihaz. İyice çek. Değil mi?
Yok, ötmüyor.
Ötmüyor. Bu kayaya geldim. Ha. Ben bu cihazı kötülemiyorum. Ben bu cihazı kullanıyorum. Ama buna toprak ayarı da yapsam olmuyor.
Olmaz çünkü.
Niye? Niye? Bunda yüksek mineral var arkadaşlar. Bunlar lavlarla oluşan bir oluşummuş bir kaya. 10 bin yıl önce o lavlardan bu bölgeye kadar fırlatılmış, gelmiş, oluşum olmuş bir kaya bu. Bak görüyor musun başkan? Her yere bak. Ha. Arkadaşlar bu bilgileri paylaşıyorum. Bu lavlardan oluşan dedik. Bakın. Şuraya gel.
Onda niye ötmüyor? Bak.
Bak, görüyor musunuz? Bunda yüksek başkan. Bunda yüksek bak. Ha. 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 Görüyor musun? Ha. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha. Ha. Bunlar önemli bilgiler. Böyle bir. Şimdi bu kışın başka.
Evet.
Bu kaya kışın suyu yedi toprak altında.
Tabii top.
Çamur da oldu. Bu mineral kendisi tüm mineral bu kayanın.
Evet.
Toprak altında bu dedektörü nasıl aldatır? Ya da alan tarama çubuğunu filan.
%100 aldatır.
He?
%100 aldatır.
Sen buraya alan tarama toprağın altında olsa bu kaya.
Nasıl? <laughs> Ne olur?
Kaya çakacak altın dedi. <laughs> He abi, tabii derim abi derim ama her makine ötüyor.
Burada altın var dersin değil mi? Dedektörü de tut, dedektör de öter. Bak sana söylüyorum. Buna ötmeyecek dedektör yok. İlle kışın ıslak zamanda.
Evet.
Minerali toprak altından çıktığı zaman arkadaşlar bu. Tamam mı? Bakın. Toprak altından çıktığı zaman bu hemen bu boş hazneleri hafif kırılacak. Buradaki boş haznelere koyacaksın değil mi?
Evet.
Ne olacak? Bizim koyduğumuz karışım burada bu minerali yok edecek.
Minerali yok edecek.
Bakın. Görüyorsunuz. Şöyle gel. Var mı?
Yok.
Kayada. He?
Yok.
Şimdi ben burada. Şimdi arkadaşlar buradaki atom karışımlar dedik ya. Bizim buradaki karışımlar yukarı vurduğu zaman siz de bu kaya parçasından madde koyduğunuz zaman ne oluyor? Burada minerali siliyor.
Yok edecek. Evet.
Şimdi zirve bir tutalım şöyle. Hani üstünde hadi. Bakın. Bakın. Mineral bak. Çünkü bizim ARG çalışmalarımızda böyle mineralli kayalardan, mineralli topraklardan bunların içlerine karışım konulmuştur. Görüyor musunuz?
Bak gitmiyor.
Gidiyor mu arkadaşlar?
Oynamıyor bile. Oynamıyor bile.
Bakın, bakın. Gidiyor mu? Hareket edelim. Yok. Bak, görüyor musunuz? Niye kitlemiyor?
Çünkü gitmez.
Şöyle gel. Gördün mü? Şöyle koyalım ikisini. Kitleme yapacak mı ama? Şöyle tam da düzlüğe değil ya, değil mi? Bakalım. Yön arıyor başka.
Yok bir şey yok tabii.
Bir şey yok. Bak şöyle tutalım, öyle koyulmuyor. Bakın. Var mı?
Yok.
Kitleme var mı?
Yok.
Hadi kitlesin.
Oynamıyor bile ya.
İçindeki karışımlar işte böyle yerlerde arkadaşlar. Böyle tür öten kayaları dediğimiz gibi kayalarda buradaki karışımları koyduğumuz zaman toprakta da aynı bu başka.
Aynıdır.
Topraktan da çıktığı zaman topraktan koyacaksınız. Bu kaya da çıktı, o kayadan parça kurup eşit şekilde bu boş haznelere koyacaksınız. Buradaki karışımlar birbirine çarparak atom karışımı yapacak ve boşa amballık yapmayacaksın.
Doğru.
Onu siliyor. İşte zirve adamı böyle güzel bilgileri sizin için paylaşıyor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bakın bunu ben kullanıyorum. Bunu kötülemiyorum. Marka da vermiyorum. Çok iyi bir pointer bu.
Evet.
Üstüne yok şu anda.
Yok. Bu en güzeli bu zaten.
En güzeli bu. Bu ama bak. Bak. Bakın. Görüyor musunuz?
Evet.
Bak. Bu görüyorsunuz lavlardan oluşan kaya. Şuraya gelelim. Normal kaya. Var mı?
Yok.
Yok. Bak şunda da yok. Bak. Çekiyorsun değil mi oradan buraya gelene kadar? Geniş al. Bak.
Tabii.
Bak.
Gördünüz mü arkadaşlar bak.
Evet.
Yani ben cihazla oynamıyorum. Bazı kalpazanlar var.
Tekrar tekrar yap başkanım.
Kalpazanlar var öyle diyor. Bak bak. Bak bu, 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 bu. Gördün mü? Gelirken gösteriyorum değil mi?
Gösteriyorum.
Ha, kalpazanlar var yani, böyle kalpazanlar var, anladın mı?
Gösteriyorum için dedim.
Ben doğruları söylüyorum ya.
Evet.
Bunları millete demiyorlar bunları.
Evet, evet doğru doğru. Cihaz satmak için.
Bu kayanın ne olduğunu bilmiyor ki bu. Bu kayanın oluşumunu bilmiyor.
Sade kaya bu. Altında değerli var diyor.
Bu kaya nereden gelmiş onu bilmiyor. Bu lav oluşum, lavdan gelme.
Bu kaya doğru.
Patlamadan oluşan volkanikten.
Çünkü bu burada da mümkün değil.
Gördünüz mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bu kayanın mineralli bir kaya olduğunu, lavlardan oluşmuş 10 bin yıllık bir mazisi olan bir mineralli kaya.
Çok çok eski.
Şimdi buradaki bizim bu GR çalışmalarımızda buradaki karışımlar hepsi mevcut. Dediğimiz gibi oradan bir parça kırıp burayı koyduğun zaman yaş topraktan çıktığı zaman toprağın altında onu yok ediyor. Toprak da aynı koyduğun zaman iki eşit şekilde böyle kaya da çıkarsa kayadan da parça aldığın zaman kafan rahat edecek. Bahçende boşa amballık yapmayacaksın. Nasıl?
Doğru başkan.
Arkadaşlar her şey burada. Cihazı da gösterdim. Böyle tür bilgilerin gelmesini istiyorsanız videolara beğeni atın. Daha çok mükemmel bilgiler paylaşacağız bundan sonra.
Daha çok var. Çok var.
Arkadaşlar daha ne bilgiler paylaşacağım. Bak kayayı paylaştım. Öbür gün bir toprak.
Evet.
Bir mağaradaki toprak oluşumu. Bir vadideki toprak.
Bir kazılan toprak.
Kazılan toprak. Bunlardaki mineralleri göstereceğim size. Cihazları nasıl aldattığını, nasıl şey böyle insanlara amballık yaptırdığını.
Adam 30 metre deştim diyor ya.
30 metre, 40 metre bu yanıma insanlara amballık yapıyor.
<laughs> Hayır hayır.
Cihaz satıyorlar. Diyorlar ki devam edeceksin. O yüzden böyle boş şeylere aldanmayın. Al cihazı gördünüz nasıl öttü. Bunu alan bu toprak altında olsaydı herhangi bir çubuk bunu ne yapardı? He?
Yani.
Değerli var, değerli var. <laughs> Buna <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hemen ayağa kaldır kepçeyi getir. <laughs>
Takipte kalın. Hoşça kalın.